Maşallah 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 Ali vallahi çok takdir ediyorum evladım seni bravo ne kadar güzel ne kadar güzel bir bakalım ne zamanı ne zamanı ne zamanı ne zamanı <laughs> haftalık ah, zamanı Allah Allah ah! sen de gel bakalım yanaş abinin yanına hah! bakam şöyle şuna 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 Allah! şuna Allah! şuna yanaş Allah yine. Allah <laughs> ya. Al bakalım sen şu alttakini. Heh. Sen de buna. al. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Sami abi. Efendim. Abicim bu herhalde benim haftalığımın yarısı. Yok tamam Neden? Sami abi bana her şeyi de ama tamamı deme abi. Deme cillop gibi para. Yeni beğenmedi bakalım. Allah Ali abi benimki daha az <laughs> hatta hiç yok gelecek kadar. Az. Aa, Ervan aşk olsun bak öyle değil mi? Em onun hepsini bir de tamam mı? Hepsini bir de böyle bir de gazozlu falan şey yapacaksan de buradan gel al. Bak hepsi var burada öyle bakkal şeye gitme lütfeye gitme. Burada var senin sevdiğin gazoz. De bak burada. Em Neyini beğenmiyorsunuz bakayım paranız siz? Aile mi kuracağınız bakayım? He? Aile mi kuracağınız diye aile mi geçindiriyorsunuz diye niye beğenmiyorsunuz bakayım onu? Sami abi biz belki aile kuracağız. Sen aile kur. İyi kral yapacağım ben sana. Yapacağım ev kralınla. Zam almak için evlenmek mi gerekiyordu baba? Hiç bilmiyordu. Sen sus bakalım. Sen sus. Valla. Koşa koşa biberleri süreyim senin ağzına. Oruç oruç beni şey yapma şimdi burada. Hem ne oluyor bakayım? Ne oluyor bak? Beğenmiyorsanız... ...O zaman git o şey, zama zingolarını sat, zabıtalar kovarsın seni. Hadi bakayım, hadi. Sen de beğenmiyorsan git, ananla ev işi şey yap yukarıda. Hadi bakayım. <laughs> Hayret bir şey. Neyini beğenmiyoruz bakayım? Sizi de para beğendiremiyoruz ha. Avuş şakacılar. Bak, senin bu baban var ya, dümbüllü Niyazi'nin dediği kadar cimri, pinti bir şeymiş ya. E ee, biraz öyledir. Ya dünya kadar güllaç sattım, dünya kadar pide sattım, rekor kırdım ya. Bu mu verilir, bu mu? Bu mu, ne bu? <laughs> Hakkınızı alamadığınızı düşünüyorsanız greve gidin. Efendim, anlamadım. Ne? Greve diyorum, greve. Lay lay lay,